Bir ilaç masalı. Bir sabah Elif uyandığında başının ağrıdığını hissetti. Hem başı ağrıyor hem de yutkunurken boğazı ağrıyordu. Ne kadar fena bir duyguydu bu. Annesi yanına geldi ve Elif'in neşesiz olduğunu fark edince üzüldü. Her sabah gülerek ve annesiyle şakalaşarak uyanan kızının suratı asıktı. Önce elini alnına değdirdi Elif'in. Sonra da bir dereceyle ateşini ölçtü. Küçük kızın ateşi vardı. Annesi Elif'i hemen doktora götürdü. Doktor Elif'i muayene etti, ateşini ölçtü, boğazına baktı, sırtını dinledi. Sonra Elif'cim senin boğazın iltihaplanmış, anjin olmuşsun dedi. Şimdi sana bir ilaç vereceğim. Bunu bir hafta kullanacaksın ve sapasağlam olacaksın. Hiç merak etme dedi. Doktor annesine Elif'in ilacı nasıl kullanacağını iyice tarif etti. Beraberce eve geldiler. Annesi Elif'i yatağına yatırdı ve ilacını içirdi. Ne olmuştu Elif'e böyle? Hasta olmuştu galiba. Neden hasta olmuştu? Bütün bunları düşünürken uyuyakaldı. Uyandığında akşam olmak üzereydi ve kendisini daha iyi hissetti. Yemekten sonra annesi ilacını tekrar içirdi. Elif yatıp uyudu. Ertesi sabah artık Elif kendisini daha iyi hissediyordu. Doktorun verdiği ilaç Elif'i hızla iyileştiriyordu. Neydi bu ilaç denilen şey acaba? Nasıl oluyordu da bu ilaçları içince insanın hastalığı düzeliyordu? Sizce ilaçlar hastalığı nasıl düzeltiyor? Ertesi sabah Elif kendisini tamamen iyileşmiş gibi hissediyordu. Bahçeye oyun oynamak için çıktığında Arda amcayı gördü. Arda amca, Arda amca biliyor musun ben hasta olmuştum. Doktor amca da bana ilaç verdi. Şimdi artık iyileştim. Sen ilaç doktoruymuşsun. Bana ilaçların içinde ne var anlatır mısın? Dedi. Arda amca gülümseyerek Elif'e dedi ki, sizce Arda amca Elif'e ne söylemiş olabilir? Elif'cim, ilaçların içinde çok özel kimyasal maddeler vardır. Hastalandığımız zaman bu kimyasal maddeler yardımıyla hastalıklardan kurtulmaya çalışırız. İlaçlar hastalıkların bazılarını tedavi etmeye yardımcı olurlar. İçlerindeki kimyasal maddelere biz ilaç deriz. İlaçları bulmak için binlerce bilim insanı yıllarca deney yapar. Bilim insanları önce hastalıkların nasıl meydana geldiğini anlamak için çalışır. Sonra da bu hastalıkları tedavi etmek için hangi maddeler hem o hastalığı tedavi edebilmeli hem de o ilacı kullanan hastalara zarar vermemelidir. Elif, Arda amcanın anlattıklarından ilaçların çok yararlı olduğunu anladı. Ama onların yanlış kullanılmaları halinde zarar vermelerinin ne demek olduğunu anlayamadı. İlaçlar insana nasıl zarar verir? Zararlıysalar neden insanlar onları kullanır? Diye Arda amcaya sordu. Arda amca bu soruya nasıl cevap vermiş olabilir?
Arda amca, her ilaç her hastalıkta kullanılmaz. Her ilacın kimyasal yapısı farklıdır ve faydalı oldukları hastalıklar da farklıdır. İlaçları hastaya bir doktorun tavsiye etmesi gerekir. İlaçların da o hastalıkta faydalı olabilmeleri için doktorun önerdiği miktarda ve doktorun tavsiye ettiği sürede kullanılması gerekir. Bunun dışında kullanılan ilaçlar hastayı daha başka şekillerde hastalandırabilirler. Hatta zehirleyebilirler. Onun için çok dikkatli olmak gerekir Elifciğim, dedi. Elif, Arda amcaya verdiği bilgiler için çok teşekkür etti ve arkadaşlarıyla oynamakta olduğu oyununa devam etti. Artık hastalığını da kullandığı ilaçları da unutmuşa benziyordu. Çünkü tamamıyla iyileşmişti. Ne boğazı ağrıyordu ne de başı. İştahı da düzelmişti. Akşama annesinin yapacağı yemekleri düşünüyordu bir taraftan da. Annesi Elif'in çok sevdiği ıspanaklı böreği pişireceğine söz vermişti. Profesör Doktor Rüştü Onur.